Bir senede dört mevsim var, birbirini kovalar. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Çiçekli, karlı bir akış. İlkbaharda canlanır yer, kırlar hep yeşiller giyer. Döner geline her ağaç, süslü bir etektir yamaç. Dere akar çağıl çağıl, kuzularla dolar ağıl. Şimdi bakarsın gök nurlu, şimdi bakarsın yağmurlu. Güneş bir doğar bir kaçar, hava bir kapar bir açar.